Ee, şimdi biliyorsunuz iki türlü kolesterol var. İyi kolesterol, H D L işte şeyle e, kötü kolesterol.
H D L, L D L.
Peki evet, H D L. Şimdi e, bizim e, ırk olarak Akdeniz ırkı olanlar, Türkler vesaire, İtalyanlar, bizim iyi kolesterolümüz her zaman için düşük. Bir doktor bana şöyle açıklamıştı. Bunu söyleyeyim size. Mesela kolesterole çöp diyorsanız iyi kolesterol de çöp kamyonu. Ne kadar çok çöp kamyonunuz varsa o çöpü toplayıp gidiyor. Ee, onun için onların dengeli olması lazım. Yani çöp kamyonundan fazla çöp yaparsanız kolesterolünüz yükseliyor. Yükselirse ne olur? Tabii eski tıbba göre kötü, yeni tıbba göre bana ne diyorlar. <laughs> Who cares? <clears throat>
Şöyle bir şey. Kolesterol yükseliyorsa siz tek bir tanesine bakmayacaksınız.
Tabii, tabii, tabii.
İkisine de bakacaksınız. İyi kolesterol ve kötü kolesterol. Daha fazla, tabii daha fazla çöp üretiyorsan, daha fazla çöp kamyonun olursa yine kontrol altında olay.
İkisi de yükseliyor. Tabii. Tabii, kontrol altında. Şimdi olay bu. Neyse. <clears throat> Benim bütün kan değerlerim, her şey normal. Kolesterol haricinde, o da üst limitte. Yani öldürücü falan bir şey değil tabii. Yani onların tabirinde. Neyse. Ha, bu arada e, şeye zamanı geldi. Benim bu diyabet doktorunu görme zamanı geldi.
Hı hı.
Bana hep abim olsan şöyle yapardım diyen adam. Bir gördü kolesterolü, başka bir şeye bakmadı. Adam tavana sıçradı. Yok işte dedim ya yeter. Yeter, <laughs> tamam mı? Bana hiçbir şey söyleme. Bak yirmi yıldır canıma okudunuz.
yirmi yıl üzerimden para kazandın.
yirmi yıl beni ecza deposuna döndürdünüz. Kimyasal bir adam oldum ya. Ve o da yetmez oldu. Bana ameliyat, ondan sonra bir de iğne diyorsun her gün. Ben artık kontrolü elime alıyorum. Bir daha da sana gelmiyorum. Alasmalık dedim herife. Kusura bakmasın yani doktorlar. Böyle. <clears throat>
Yine kendini geliştiren doktorlara hiçbir şekilde itirazımız yok.
Neyse. Ne, o, o da bana şey diyor hani biraz alttan almak için. Sen diyor gene de diyor işte bilmem dikkat et, ben sana diyor söylemeyeyim keto hakkında ne düşündüğümü ama diyor. Dedim söyleme. <laughs> Söyleme.
Söylemesin. <laughs> Ya bir şey söyleyebilir miyim? Biz ketocuların en son duymak istediği şey sizin karşı fikirleriniz. Gerçekten biz yağ yiyoruz. Çok mutluyuz. Fikirlerinizi kendinize saklayın.
Beynime ne oldu? Şimdi ben e, uzun zamandır hem şişmanlığın hem glukozun verdiği şeyle yemek yiyorum, koltukta uyukluyorum. Yemekten sonra işte şekerleme yapıyoruz.
Tabir ettiğimiz horlayarak.
Bir tabir ettiğimiz şey horlayaraktan bir sürü şeyler. Bir kere onlar bitti. Ben böyle zıp zıp zıplayan bir adam oldum bu halimle. Tamam mı? Ee, işin en güzel tarafı hissediyorum. Kafamın içi hızlı çalışıyor. Ya böyle duramıyorum yerimde.
Bizim söylediğimiz bir keto berraklığı denen bir şey var. Hissettin mi? Düşüncelerin net, yani bir perde kalkması gibi bir şey oluyor beyinde.
Tabii, tabii müthiş bir şey. Yüzde bin diyebileceğim yani abartmıyorum. Yüzde bin kafam daha iyi çalışmaya başladı. Size bu arada yani şey gibi
Kafan daha iyi çalışamaz. Yeterince akıllı bir insansın da en azından netlik geliyor. Öyle söyleyelim.
ya netlik net bilmiyorum ne geliyor.
<laughs>
Bak şimdi şöyle oluyor. Ee, ben işimi filan da tasfiye etmeye başlamıştım. Artık yavaş yavaş dedim emekli olayım filan. Ondan sonra işte tabiata gideyim bilmem ne şu bu. Birdenbire ben bir icat yaptım. Ondan sonra çalışmaya başladım.
Çalışmaya
Patent aldım. Şimdi yeni şirketimi kurdum. Yarın öbür gün bu şirket, yani yatırımcı falan geldi. Bir, yani hayatım değişti. Ya ben bir kere bu patenti nasıl aldım? Ben de bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Gerçekten bilmiyorum. Yani birden yani sabah kalktım böyle kafamda fikirler böyle berrak berrak.
Yaptığın şey işe yarıyor diye olabilir mi?
Ben bunları gerçekten şeye bağlıyorum. Yani insanın azim, yani doğal bir şekilde olmadı bu. Keto'nun verdiği enerjiyle oldu. Ben buna eminim. Bir kere e, bu sabah
Parayla söyletmiyoruz. Vallahi billahi beş kuruş vermiyorum.
<laughs> yo yo yok bak gerçekten söylüyorum bunu size, hepinize tavsiye ediyorum. Ee, ben zayıflamak için yapmıyorum. Bu yaştan sonra Tom Cruise mu olacağım yani? Bırak Allah aşkına. Ee, kendime geldim. Sabah bir sabah bir kalktım kafamda böyle ışıklar şey yani bir kere o kadar enerji geliyor ki sabah koşmak istiyorsun. Ya dur bir dakika dedim, ne koşması, yat uyu. Yani delirdim mi ben? Ne koşması?
Sabah, sabah e, başlarda hissettiğim şey şuydu.
<clears throat>
Sabah yarım saatte sürüne sürüne yataktan bir iki dakika daha döneyim, sağa döneyim, sola döneyim bitiyor.
Hı?
Gözünüzü açtığınız anda bir yataktan zıplayarak kalkma isteği var.
Aynen öyle. Zıp diye kalkıyorsun. Hala ben öyle. Yani her sabah zıp diye kalkıyorum. Ondan sonra oturup işimi yaptım. İşte patentlerde şunlarda bunlarda gayet güzel. Muazzam işler. Şimdi bu niye eskiden olmadı? Çünkü hımbıllık geliyor insanın üstüne. Miskinlik geliyor. Uyukluyorsun filan. Neyse bu iş tahıl bey.
Biz ona tahıl beyin diyoruz. Tahıl beyin.
Makarna. Ondan sonra neyse işte.
Her türlü tahıl beyin. Zaten kitabını tavsiye etmiştik.
Evet.
Ee, yazarın ismi uçtu. Ee, Perlmutter soyadı da e, bildiğiniz yani karbonhidratı yedikçe beyin eblehe bağlıyor. <laughs> Özetle, özeti budur.
Şimdi sık sık herkes soruyor ya işte bir baklava yok bilmem ne canın çekmiyor mu? Çekmiyor kardeşim. Çekmiyor. Ben o baklavayı e, elli sene yedim. Yani yemesem ne olur bundan sonra? Hiçbir şey olmaz. Canım da çekmiyor.
Yok şimdi yani sana sana mesela sana da şaşırıyorum ha.
Ona inandıramazsın.
Gidip orada güzel tahin ekmeği bilmem ne tarifleri veriyorsun. Ya kardeşim ben üşeniyorum bir kere öyle evde.
Ya biz kanala çeşni olsun diye yapıyoruz.
Tamam anlıyorum da.
Biz de üç kere ekmek yaptık. on dört ay. O üç ekmeği son iki hafta içinde yaptık. on dört ay yapmadık.
Ya görüyorum şimdi böyle hanımlar çok güzel tatlılar yapıyorlar. İçine ne koyalım? Yok eritritol, yok bilmem ne mi koysak, yok şunu mu koysak tatlandırma.
Tamam, sen daha temiz yap. Sen hiç bulaşmıyorsun.
Ya bırak kardeşim, istemiyorum. Kafamdan sildim, attım. Canım çekmiyor. Tamam mı? Canım çekmiyor.
Canının çekmediğini hiç kimseye inandıramazsın. Ben inanıyorum çünkü ben aynı yerdeyim ama bunu yapmayan insan ya çekiyordur da sen bastırıyorsundur diye düşünüyor.
Çekmiyor. Yok yahu çekmiyor.
Çekmediğine inandıramıyorum, inandıramazsın.
Çekmiyor. İnanın çekmiyor.
Peki.
Mesela tatlı mı ağzım mı şey yaptı? O şey çikolatadan aldım. Senin sevmediğin o çamur dedin ona. Evet yüzde yüz çikolata.
Ya yüzde yüz kakao çikolata bildiğiniz yüzde yüz kakao ne demek?
Kakao tamam ya ben ben çikolata hastasıyım. Kakao olmadan belki de yapamam.
Hayır, kakao aşırı faydalı bir şey bu arada ve ketoda yok diye bir şey yok.
Bilmiyorum. Azıcık yiyorum. Tamam. Biliyorum.
Ketoda kakao tüketebiliyoruz.
Biliyorum. Hiç şeker yok içinde. Bir de çok ender olarak yaptığım dört beş tane çilek üstüne krem krema sıkıyorum. Onu yiyorum. O benim en büyük tatlım. Hiçbir tatlandırıcı kullanmadan, hiçbir şey yapmadan. Neyse. Ee, buna gerek görmüyorum. Zaten içimden gelmiyor. İstemiyorum. Bu arada İstanbul'a da gittim. O baklavacıları da gezdim. Arkadaşlarla gittik. Ben bir lokma yemedim.
İstanbul'a gidip yemedin mi?
Yemedim. Yemedim.
What's wrong with you man?
Herkes herkes diyor ki sen deli misin? Oradan geldin gel. <laughs> Yok kardeşim istemiyor. Ya canım istemiyor ya.
Ben de bugün gitsem yemem. İstanbul'da çok açık konuşayım. Bir tek zorlayacak şey var beni. Bugün İstanbul'a gitsem. Kebapçıya giderim. Deli gibi yerim. Etimi yerim, yağımı yerim. Üzerine tereyağını döktürürüm falan. Pidesini midesini yemem umurumda değil. Beni tek bir şey zorlar İstanbul'da.
Ne?
Sokak simidi.
Yok canım onu bile ben şey yapmadım hiç kesinlikle.
Ya o beni zorlar.
Bol bol döner yedim.
Açık açık söylüyorum sadece.
Bak döner yiyin. Döner yiyin, beyti yiyin bilmem ne işte böyle etler gayet güzel. Bol bol yağlı. Oh. Ondan sonra hiç tatlı matlı zaten şey değil. Kesinlikle e, içimden gelmedi. Başka unuttuğumuz ne var?
Tebrik ediyorum. Unuttuğumuz bir şey yok vallahi ben.
Ha, çok önemli bir şey var.
Okey.
Çok önemli bir şey. Şimdi sen hep böyle miydin? Ben yok hayır. Amerika'ya gelene kadar
Oo, bir gençlik resimlerini koyuyorsun Facebook'a. Olmaz böyle yakışıklı sırım.
ya yetmiş, yetmiş iki yetmiş dört kiloydum. <laughs> O zaman sırımdık. Şimdi Amerika'ya gelince evet Amerika'ya geldim.
Ama gençlikten bahsediyoruz. Gençlik bu.
O zaman otuz yaşındaydım Amerika'ya geldim. yirmi sekiz miydim? Öyle bir şey. <clears throat> Yani eksponansiyel bir şekilde kilom artmaya başladı böyle. Ee, böyle sene sene resimlerimi koysan böyle tamam mı?
Görürsün yani naklen.
Görünüyor. Evet. En sonunda işte bu hale geldik. E şimdi bu bir de vermiş halim ha. <clears throat> Şimdi ne zaman doktora gitsem ya herhangi bir muayene ya rutin test şu bu filan diyorlar ki işte senin zayıflaman lazım. Zayıflarsan bütün bunlar geçecek.
Bütün bunlar geçti.
Ama o değil. Şimdi çok ters bir olay var.
Eğer bir doktor size zayıfla geçer diyorsa o doktoru değiştirin. Senin şişmanlaman yaptığın başka, yani vücudun normal bir reaksiyonu. Ee, ne yaparım da vücut bu reaksiyonu göstermez? Yani olayın köküne inmek lazım.
Köküne inmek.
Zayıfla geçer değil. Sen zaten normal olunca şişmanlamıyorsun.
Sen neden şişmanladın?
Evet.
Neden şişmanladın?
Evet.
Onun kökünü bulalım.
Evet, bunu yapan yok. Bunu yapan yok. Sen zayıfla. Nasıl zayıflayacaksın? Koş. Yok canım, daha neler. Yani <laughs> hayatımda koşmadım ya.
<chuckles> Sıkıyorsun sanki.
<laughs>
Neyi yakalayacağız bu yaştan sonra? O da var zaten.
Ya keto keto sabahları beni koşmaya e, şey yapıyor, düşündürüyor.
Nereye koşuyoruz kardeşim?
Ondan sonra ben deli miyim ya, ne koşacağım diyorum bu yaştan sonra. Yatıyorum yani. E, kalkıyorum ama koşmuyorum. Koşmadım hayatımda. <clears throat> Koşmam da zaten. <laughs> Ondan sonra yok ya, gerek yok.
Gerek yok, gerek yok.
Yani zaten aşırı spor yapmak değil. Yürümek lazım. Normal bir şekilde. Ee, ne diyor ona? Aerobik. Yani aerobikin tanımı da şuymuş. Onu da bilmiyordum, öğrendim. Ee, yürür, yani spor yaparken eğer normal bir şekilde yanındakinde konuşabiliyorsan, normal nefes alabiliyorsan o aerobik e, egzersiz oluyormuş.
Konuşabilecek seviyede nefesin konuşmana yetecek.
Evet, konuşabilecek seviyede nefesin. Evet, yani yavaş. <clears throat> E, bu arada Doktor e, Stan Ekberg galiba. Onu onu hararetle tavsiye ediyorum.
Ekber.
Onu dinleyin.
İsmini yazarız aşağı.
Stan e, Ekberg çok güzel bütün bunları açıklıyor. Ara sıra mesela böyle yürürken yirmi dakika yürüyorsun günde, o kadar. Mesela yirmi, yirmi saniyelik, otuz saniyelik bir hareket, sprint yapıp durun diyor ama.
Sprintler.
Devam etmeyin. Neyse, bu spor işini sonra e, başka bir zaman ele alırız e, şeyde.
Başka bir zaman ele alırız.
<coughs> E, şimdi sonuç olarak e, zayıfla geçer değil.
Tamam.
Olayı, bunu yapan olayı yapma, zaten zayıflıyorsun. Vücut böyle çalışıyor. Şişmanlamak, yani yağ biriktirmek vücudun normal bir reaksiyonu, e, yediğin ve yakamadığın şeylere karşı. Çok normal bir şey.
Atalardan kalan, zaten eskiden yemek yoktu, yemek bulunmuyor. Biz mağara dönemlerinde de anlattık.
Evet.
Antropolojik konu, antropolojik olaylara bile girdik. Eskiden çıkıyorsun, avlanabiliyorsan avlanıyorsun. Avlanamıyorsan rezervden yiyorsun. Dolayısıyla hani o bulduğun yemeği zaten direkt vücut bir şekilde, e, rezerve atıyor. O yağın birikmesi şu bu, yani insanoğlunun, insanlığın bütün tarihinde olan bir şey.
Tabii hay, hay, hayvanların, yani bütün hayvani şey öyle.
Evet.
Kışı, kış uykusuna yatmak filan, bütün bunlar şeyin parçası. Yani kış uykusuna yatan hayvanlar da keto ile besleniyor.
Enerji rezervi için yapıyorlar.
Keto, keto şey yapıyorlar, üretiyorlar. Tabii yağdan yiyorlar. Ee, bu diyabette kısır döngülerden biri Şimdi biz yiyince normal olarak e, içinde her şey var. Glukoz. Şu an normal bir insan, normal dediğimiz yani bu şimdi benim için anormal olan yemek yendiği zaman e, pankreas insülin üretiyor ki kandaki şekeri düşürebilsin diye. Fakat insülin bir hormon. Bu da acıktırıyor. Sen acıkınca daha çok yiyorsun. Daha çok insülin. Şimdi bir ara hücreler bu böyle e, insülin şeyleri, şeker moleküllerini hücrelere tıkmaya çalışıyor. Ve e, hücreler artık alamıyor. Buna insülin direnci diyorlar. İlk başta daha şişmanlamadan, daha şeker oluşmadan insülin direnci başlıyor. Eğer kilo alıyorsanız mutlaka ve mutlaka insülin direnciniz vardır. Aman dikkat edin, o insülin direnci şekere döndüğü an diyabet, diyabete çok daha zor oluyor bundan çıkmak.
Çok güzel.
Kilo almaya azıcık başladığınız zaman bu insülin direnci başlangıcıdır. Bu nokta. bir artı bir eşittir üç mü? Neyse.
Mühendis olan sensin, bana sorma.
<laughs> Hayır, ciddi ciddi söylüyorum.
Ben İngilizce öğretmeniyim.
Ciddi söylüyorum. Kilo almaya başlamanın nedenlerinden en önemlisi insülin direnci. En önemlisi.
İnsülin direncinizi kontrol ettirin.
Tek bir tek bir şeyi yok bunun, nedeni yok tabii kilo almanın ama en çok rastlanan yüzde doksan nedenlerden biri insülin direncinin başlangıcı. Bunu kontrol ettirmek falan bırakın karbohidratı falan, ketoya dönün, her şey normale gelecek ve hiçbir zaman da diyabet olmazsınız.
Çok teşekkür ederiz. Ya.
Para almıyorum bu işten.
<laughs>
<laughs> Gerçekten almıyorum. <laughs>
Yok, bizi bu olağanüstü güzel evine kabul ettiğin için, davet ettiğin için başta çok teşekkür ederiz. Verdiğin, anlattıkların için çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz tabii.
Görüşebildiğimiz için çok teşekkür ederiz. İnşallah bir daha görüşürüz. Bir daha sefere seni Los Angeles'ta bekleriz. Yol bayağı uzun çünkü.
Gelirim, ben hep geliyorum ya oraya. Ben sana söyledim.
Tamam. Ee, Emre kes diyecek. Kesiyorum. Hepinize Santa Barbara'dan, Los Angeles'tan değil, Santa Barbara'dan selamlar.
Hoşça kalın.
Öpücükler. Bye bye.